Mecnunum sokaklarda, sarhoşum masalarda, hastayım yataklarda, bu dertten kurtar beni. Mecnunum sokaklarda, sarhoşum masalarda, hastayım yataklarda, bu dertten kurtar beni. Gel gel gülüm gel, canım gel, yarim gel, bitsin bu dert ızdırap, dermanım ol da gel. Gel gel gülüm gel, canım gel, yarim gel, bitsin bu dert ızdırap, dermanım ol da gel. Gözümden uyku kaçtı, yeter bu sabrım taştı. O yar hep benden kaçtı, aşkım ya da gülüm gel. Gel gel gülüm gel, canım gel, yarim gel, bitsin bu dert ızdırap, dermanım ol da gel. Gel gel gülüm gel, canım gel, deryam gel, bitsin bu dert ızdırap, dermanım ol da gel.